الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بتقوى الله وطاعته. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في كتابه العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: من أحيا سنتي فقد أحبني، ومن أحبني كان معي في الجنة. صدق رسول الله. Sultanahmet Camii'nin muhterem cemaati, Müslümanın hayatına yön veren rehber Sünnet-i Seniyye adlı hutbemi takdim ediyorum. Muhterem Müslümanlar, hayat rehberimiz Kur'an-ı Kerim, Rabbimizi bizlere tanıtan, yaratılışın hikmetini, hayatın gayesini öğreten ilahi mesajdır. Hak ile batılı, doğru ile yanlışı ayırt eden bir kılavuzdur. Kalplere şifa, gönüllere rahmet, ruhlara sekinettir. Sünnet-i seniyye ise Kur'an'ın hayata yansımış, imanın pratiğe dönüşmüş, İslam'ın vücut bulmuş halidir.
Hutbemize başlarken okuduğumuz ayeti kerimede Yüce Allah şöyle buyuruyor. Resulüm de ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Çünkü Allah bağışlayan ve merhamet edendir. Kıymetli müminler, gene hutbemin başında okumuş olduğum hadis-i nebevide Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Kim benim sünnetimi ihya ederse, yaşatırsa beni sevmiş olur. Kim de beni severse cennette benimle birlikte olur. Kıymetli müminler, maalesef günümüzde Fahri Kainat Efendimiz'i Kur'an'ın yeryüzündeki tefsiri olan alemlere rahmet Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i bypass edip aradan çıkartıp adeta sevgililer sevgilisine bir postacı muamelesi yapıp Allah ile peygamberinin arasını, Kur'an ile sünnetin arasını açmak isteyip Müslümanlara fenalık yapmak isteyen, nefsi, nesli ifsad etmek isteyen bir güruh insanlar türedi. Peygamber postacıydı, geldi tebliğini yaptı, ondan sonra gitti, Peygamber aleyhissalatü vesselam işi bitti. Hayır. Kesinlikle böyle değil. Neden böyle değil? Çünkü Kur'an'ı okuyan, Kur'an'ı hayatının merkezine koyan bir kardeşimiz bilir ki Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde Allahu Teala Hazretleri kendisinden sonra Habibine, yani Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme itaat edilmesini emretmektedir. Ve ati'ullaha ve ati'ur Rasul. Allah'a ve Resulüne itaat edin. Başka bir ayeti kerimede وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. Allah Resulü size bir şey verirse onu alın ve sizi bir şeyden nehyederse ondan ictinab edin diyor. Bu ayeti kerimeleri okuyan, okuduğunu anlayan, vücudunun en ücra köşelerine kadar zerk eden samimi bir Müslüman, Allah ile peygamberini farklı kategoride birbirinden bağımsız değerlendirilebilir mi?
Aziz kardeşlerim, sünnet-i seniyye neden bu kadar önemli? Hutbemizin konusu da bu zaten. Neden önemli? Çünkü Kur'an-ı Kerim'i anlamanın yolu sünnet-i seniyyeden geçer. Nasıl? Aziz kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de birçok emir ayetleri vardır. Bunlardan bir tanesi Estaizu billah ve etimmul hacce vel umrete lillah. Allah için haccı ve umreyi tamam edin, tamamlayın. Kur'an-ı Kerim'de haccın ve umrenin yapılması emrediliyor ama detayı belirtilmiyor. Hacda, umrede tavaf var. Tavafın kaç şavtının bir tavaf ettiği, tavaftan sonra makamı İbrahim'de iki rekat namaz kılınacağı, akabinde Safa Merve arasına gidip say yapılacağı, o sayın sayısı belli değil. Biz bunları nereden öğreneceğiz? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan öğreneceğiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı bypass edersek nereden öğreneceğiz? Bu ibadetleri, menasiklerimizi nasıl yerine getireceğiz? Keza şu anda kılmak için toplandığımız cuma namazımız. Ve akimus salah ve atuz zekâ. Namazı kılın, zekatı verin emri var. Hangi namazın kaç rekat olduğu, namazın rükunları arasında ne okuyacağımız, kıyamda ne okuyacağız, nasıl okuyacağız, rükuya gittiğimiz zaman hangi tesbihatı yapacağız, rükûden doğrulduğumuzda hangi tesbihatı yapacağız, İlk oturuşta, son oturuşta nasıl ve ne şekilde dua edeceğiz? Bunların detayları yazmaz. Bunları nereden öğreneceğiz? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın uygulamalarından, öğretilerinden öğreneceğiz. Dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı bypass edip devre dışı bırakıp İslamiyet'i ve Kur'an'ı yaşamanın mümkün olmadığı bir gerçektir. Aziz kardeşlerim, özetleyecek olursak, Kur'an bize ne yapmamız gerektiğini söyler, sünnet ise nasıl yapmamız gerektiğini öğretir. İşin özü budur. Kur'an bize ne yapmamız gerektiğini, sünnet ise nasıl yapmamız gerektiğini öğretir. Kur'an ve sünnet et ile tırnak gibidir aziz kardeşlerim, ayrılmaz.
Fahri Kainat Efendimiz veda haccında 120 bini aşkın sahabe efendimize irad etmiş olduğu veda hutbesinde son cümlelerinde şöyle buyurdular. Teraktu fikum emrayn len tadillu ma temessektum bihima sünnetallah, kitaballah ve sünnete nebiyyih. Size iki şey bırakıyorum. Bunlara sımsıkı sarıldığınız müddetçe asla dalalete sapmaz, yolunuzu şaşırmazsınız. Nedir onlar? Kitab-Allah, Allah'ın kitabı Kur'an ve sünnete nebiyyi ve peygamberinin sünneti diyor. Rabbim bizleri Kur'an'a ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine ittiba edenlerden eylesin. Aziz kardeşlerim, muhterem hocamız gündemimizden düşürmememiz gereken konuları sizlere arz ettiler. Kısaca ben de bir iki kelimeyle inşallah sizlere arz etmeye çalışayım. Hocam, hoca efendi arz etti, siz daha niye arz ediyorsunuz ki diyebilirsiniz. Ama Hazreti Mevlana der ki, çok sık verilen öğütten yüz çevirmeyin. Çünkü bir çiviyi çakmak için kafasına defalarca vurmak gerekir. Aziz kardeşlerim, bir ateşkes anlaşması imzalandı Gazze'de. İslam'ın ve ümmetin izzetini ayakta tutan bir avuç Müslüman Yahudi Siyonistleri dize getirdi ve anlaşma yapmak zorunda kaldılar. Ateşkes yapmak zorunda kaldılar. Bir avuç Müslüman ateşkesi yaptırdı. Kardeşlerini kafirin merhametine teslim eden 2 milyar Müslüman bunun sevincini yaşıyor. Allah ümmeti Muhammed'e merhamet etsin. Birlik beraberlik ihsan eylesin. Tabi hocamız ikaz ettiler. Tevbe suresinden örnekler verdiler. Bunlar peygamberleri katletmiş, kanlarında insanlığa ve Müslümanlara ihanet etmek ile kodlanmış lanetli bir kavimdir. Bunların anlaşmalarına itibar etmemek lazım. Canları sıkıldığında incir çekirdeğini doldurmayacak bir sebepten belki Gazze'yi vurmaz, Lübnan'ı vurur ki vurmaya başladı akşamleyin. Orayı bırakır Suriye'yi vurur. Orayı bırakır İran'ı vurur. Orayı bırakır yarın bir gün belki cennet vatanımıza göz diker.
Allah bu şerli insanların şerrinden bizleri uyanık eylesin ve devamlı teyakkuzda olmayı nasip eylesin. Dünyanın muhtelif bölgelerinde isimleri Rabbimizce malum, bizce meçhul coğrafyalarda zulme uğrayan, kadere uğrayan kardeşlerimiz var. Bunlardan bir tanesi ise hem karındaşımız hem dindaşımız olan Doğu Türkistan. Geçtiğimiz günlerde bir kardeşimizle dertleşirken Doğu Türkistan'dan hicret etmiş. Öyle şeyler anlattı, öyle şeyler anlattı. Artık dayanamadım. Dedim ki kardeşim yeter, anlatma. İtimat edin, Resulullah'ın minberinden söylemeye haya edeceğim şeyler anlattı. Ve o kardeşimiz şöyle enteresan bir cümle kurdu aziz kardeşlerim. Dedi ki, ben ve Doğu Türkistan'daki kardeşlerimiz Gazze'de başlarına bomba yağarak şehit olan kardeşlerimize imreniyoruz. Doğu Türkistan'da biz böyle ölümlere hasret kaldık diyor. Zulmün ne kadar yüksek olduğunu, kapalı kapılar ardında yapıldığını tahmin edin. Rabbim bu kardeşlerimizi de bu vesileyle sahih selamete çıkarsın. Rabbim ümmeti Muhammed'e birlik beraberlik ihsan eylesin. Cumanız mübarek olsun. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm. Ve izâ kuri'el Kur'ân festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. İnned dîne indallâhil İslâm.